Erencim alttan tut da.
Şey yok ya.
Merhaba.
Watsons, Watsons.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Alışveriş yapıyoruz herhalde. Gezmeye mi çıktınız?
Yok ya, a- aynen hava güzel diye biraz dolaşalım diye dışarıya çıktık. E, havanın güzel olmasını değerlendiriyoruz.
Bizi açıklayabilirsiniz.
E, koşturmacanın içinde fırsat bulduk. Öyle işte.
Nasıl geçiyor sizin için günler? Neler yapıyoruz?
Valla bizim için günler çok verimli geçiyor. Ee, bir, bir buçuk ay önce ben dizi projesine ara verdikten sonra, tamamladıktan sonra biraz birbirimize vakit geçirmek için fırsat oldu.
Evet.
Şimdi Seray'ın kitabı çıkacak çok yakında senaryosunu yazdığı bir iş vardı. Onun kitabını çıkaracağız. Onun heyecanını taşıyoruz. Ben bir yandan bir şeyler okuyorum. Ee, hareketli geçiyor aslında, verimli geçiyor. Gayet güzel geçiyor.
Kitap demişken sizden birazcık duyalım.
Eee, ya, evet, aslında yakın bir zamanda sanırım her yerde olacak, yani, bir sonraki kitabım benim de.
İçeriğinden neler var?
Eee, a biraz da sürpriz olsun, çok bahsetmeyeyim ama.
Konu tam olarak birazcık sürpriz olsun ama konusu
Eee, yani, aslında yeraltı edebiyatı, yani, kitabın konusu o şekilde. Bakalım, film olursa birazcık daha değişebilir. Gerilim olabilir belki de.
beraber bir proje vardı hani yazıp çiziyordunuz onunla alakalı mı?
İşte aslında önce bunu bir çıkaralım istedik. Bunun biraz e, insanlarla, okuyucuyla buluşmasını istedik. Onlardan tepkileri alalım istedik. Üzerine senaryo aşamasında zaten çalışmaya devam ediyoruz. Biz bir fiil zaten sürekli bir şeyler hazırlamaktayız. Ben bir yandan belki yeniden müzik yapacağım. Güzel günler bizi bekliyor işte. Heyecanlıyız. Sağ olun.
Peki kamera arkasında mı olacağız bu proje olursa yoksa siz de hem oynayıp hem yazan taraf mısınız?
Yani biz içinde olabildiğimiz her şeye dahil olmaya çalışıyoruz. Ben çok ayırt etmiyorum. İnsanlar da ayırt etmiyor artık. Yani yaratıcı insanın kendini içinde ait hissettiği her şeyi yapabileceğine inanıyorum. Zaten bunu da görüyoruz. Arzu eden herkes müzik yapıyor, arzu eden herkes sahnede. Hmm, O yüzden öyle değerlendirmiyorum. Yapıcı olmak olarak bakıyorum. İnsanlara hatıra bırakabileceğimiz, beraber keyfini çıkarabileceğimiz her ne varsa onlardan bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz. Yani sınıflandırmıyorum.
Bazen bazen de eleştiriler oluyor ya oyuncu oyunculuğunu yapsın, sanatçı şarkı söylesin işte yani herkes her işi yapmasın tarzında.
Yok, yeryüzüne inen abi yeryüzüne inen bütün insanlar eşittir. Her şeyi yapmaya hakkımız var.
Siz peki kim oynasın istersiniz senaryonuzda? Var mı kafanızda böyle eğer olursa bu isim buna yakışır dediğiniz biri?
Yani iyice bunun pişmesi lazım ama kast konusunda tabii ki, eee, iş o noktaya geldiğinde, eee, hem Seray'ın hem benim söz hakkım olacak, hem yönetmen olacak hem yapımcısı olacak. Bunlar çok erken cevap verilebilir şeyler.
Önce bir kitap evlerinde görelim de.
<laughs> Önce evet, önce bir kitap çıksın, bir önce bir göz banyosu yapsın insanlar, sonrasına bakarız.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Sağ olun.